58 Seri Nolu Motorlu Taşıtlar Vergisi Genel Tebliği'nin Kapsamlı Analizi. 1. Genel Çerçeve, Tebliğin Amacı ve Yasal Dayanağı. Yayımlanan 58 Seri Nolu Motorlu Taşıtlar Vergisi, MTV, Genel Tebliğ, 2026 takvim yılına ilişkin vergi planlaması ve bütçeleme süreçleri açısından stratejik bir öneme sahiptir. Milyonlarca taşıt sahibini ve ilgili sektörleri doğrudan etkileyen bu düzenleme, gelecek yılın MTV tutarlarını şeffaf bir şekilde ortaya koyarak hukuki bir çerçeve sunmaktadır. Tebliğin temel amacı, madde 1'de açıkça belirtildiği üzere, 1 Ocak 2026 tarihinden itibaren geçerli olacak motorlu taşıtlar vergisi tutarlarını tespit etmek ve kamuoyuna ilan etmektir. Bu, vergi idaresinin öngörülebilirlik ilkesi doğrultusunda hareket ettiğini ve mükelleflerin mali yükümlülüklerini önceden bilmelerini sağladığını göstermektedir. Tebliğin yasal dayanağı ise madde 2'de ifade edilmiştir. Düzenleme, 18 Şubat 1963 tarihli ve 197 sayılı Motorlu Taşıtlar Vergisi Kanunu'nun 10. maddesi olan yetki maddesine istinaden hazırlanmıştır. Bu kanun maddesi, MTV tutarlarının belirlenmesi konusunda temel yetkiyi Cumhurbaşkanı'na vermektedir. Hazine ve Maliye Bakanı'nın rolü ise, madde 6'da belirtildiği üzere, bu tebliğ hükümlerini yürütmektir. Bu yasal zemin, tebliğin hukuki geçerliliğini ve uygulanabilirliğini temin etmektedir. Tebliğ, bu yetki çerçevesinde, yeni yılda uygulanacak vergileme ölçütlerini ve oranlarını detaylandırmaktadır. İkinci 2026 yılı MTV tutarlarının belirlenmesi, yeniden değerleme oranı prensibi. Motorlu taşıtlar vergisi tutarlarının yıllık güncellenme süreci, vergi sistematiğinin temel dinamiklerinden biridir ve bu süreçte yeniden değerleme oranı kritik bir rol oynar. Bu oran, vergi tutarlarının enflasyonist etkilerden arındırılarak güncel ekonomik koşullara uyum sağlamasını hedefler. 197 sayılı kanunun 10. maddesi, bu konudaki temel prensibi net bir şekilde ortaya koyar. MTV tutarları, her takvim yılı başında, bir önceki yıla ilişkin olarak vergi usul kanunu hükümleri uyarınca tespit ve ilan edilen yeniden değerleme oranında artırılır. Aynı madde, Cumhurbaşkanı'na bu oranı, yeniden değerleme oranının %50 fazlasını geçmemek, %20'sinden az olmamak üzere yeni oranlar tespit etme yetkisi tanımaktadır. Bu, kanuni artış oranında maliye politikası hedefleri doğrultusunda ayarlama yapılmasına olanak tanıyan önemli bir yetkidir. Tebliğin 3. maddesinin 2. fıkrasına göre, 2025 yılı için tespit edilen ve 27 Kasım 2025 tarihli ve 33.090 sayılı resmi gazetede yayımlanan Vergi Usul Kanunu Genel Tebliğ, sıra No 585, ile ilan edilen genel yeniden değerleme oranı %25,49, 25,49, olarak belirlenmiştir. Ancak, bu genel oranın tüm taşıtlar için uygulanmadığı ve Cumhurbaşkanı'nın kanunla kendisine tanınan yetkiyi kullanarak özel bir düzenleme yaptığı görülmektedir.
3. Cumhurbaşkanı yetkisiyle belirlenen indirimli oran ve etki analizi. 197 sayılı Kanunun Cumhurbaşkanı'na tanıdığı vergi oranlarını belirli sınırlar dahilinde ayarlama yetkisi, ekonomik konjonktür, sektörel dinamikler ve vatandaşların alım gücü gibi faktörler dikkate alınarak mali politikanın şekillendirilmesinde önemli bir araçtır. Bu yetkinin kullanılması, genel kanuni artış oranının sosyoekonomik etkilerini yumuşatmayı amaçlayabilir. Bu yetki kapsamında, 30 Aralık 2025 tarihli ve 107 Break 83 sayılı Cumhurbaşkanı kararı ile 2026 yılı MTV tutarlarının hesaplanmasında uygulanmak üzere, kanuni sınırlar içinde, genel yeniden değerleme oranından daha düşük özel bir oran belirlenmiştir. Tebliğde belirtildiği üzere, bu indirimli yeniden değerleme oranı %18,95, 18,95 olarak tespit edilmiştir. Bu indirimli oranın geçerli olduğu taşıt grupları, tebliğde detaylı olarak analiz edilmiştir. Buna göre indirimden faydalanacak olan tarifeler şunlardır. 197 sayılı Kanunun 5. maddesinde yer alan, 1 sayılı tarife, 1 Ocak 2018 sonrası tescil edilen otomobil, kaptı kaçtı, arazi taşıtları, benzerleri ve motosikletler. 197 sayılı Kanunun 6. maddesinde yer alan, 2 sayılı tarife, minibüs, otobüs, kamyonet, kamyon gibi diğer motorlu kara taşıtları. 197 sayılı Kanunun 6. maddesinde yer alan, 4 sayılı tarife, uçak ve helikopterler. 197 sayılı Kanunun geçici 8. maddesinde yer alan, 1A sayılı tarife, 31 Aralık 2017 öncesi tescil edilen otomobil, kaptı kaçtı, arazi taşıtları ve benzerleri. Bu düzenlemenin pratik sonucu oldukça açıktır. Belirtilen tarifelerdeki taşıt sahipleri, genel yeniden değerleme oranı olan %25,49'luk artış yerine, daha düşük bir artış olan %18,95'lik orana tabi olacaklardır. Bu durum, ilgili taşıt sahipleri için daha az bir vergi yükü artışı anlamına gelmektedir. Bu indirimli oranlar uygulandıktan sonra ortaya çıkan ve 1 Ocak 2026'dan itibaren geçerli olacak nihai vergi tarifeleri aşağıda detaylandırılmıştır. 4. 2026 yılı için yeniden belirlenen motorlu taşıtlar vergisi tarifeleri. Önceki bölümlerde açıklanan yasal dayanaklar ve hesaplama yöntemleri sonucunda, 1 Ocak 2026'dan itibaren uygulanacak olan nihai motorlu taşıtlar vergisi tutarları tebliğ ekinde yer alan tarifelerle ilan edilmiştir. Aşağıda, ilgili taşıt gruplarına göre yeniden belirlenen bu tarifeler sunulmaktadır. 4.1, 1, sayılı tarife, 1 Ocak 2018 sonrası tescil edilen taşıtlar ve motosikletler.
Bu tarife, 1 Ocak 2018 tarihinden, bu tarih dahil, sonra kayıt ve tescil edilen otomobil, kaptı kaçtı, arazi taşıtları ve benzeri taşıtlar ile motosikletler için geçerli olan vergi tutarlarını içermektedir. 1. Sayılı tarife. Motor silindir hacmi, CM3. Taşıt değeri, TL. Satır numarası. 1-3 yaş. 4-6 yaş. 7-11 yaş. 12-15 yaş. 16 ve yukarı yaş. 1 otomobil, kaptı kaçtı, arazi taşıtları ve benzerleri. 1300 cm3 ve aşağısı. 309.100'ü aşmayanlar. 1. 5750. 4010. 2238. 1689. 593. 309.100'ü aşıp 541.500'ü aşmayanlar. 2. 6319. 4409. 2459. 1861. 655. 541.500'ü aşanlar. 3. 6902. 4807. 2693. 2032. 706. 1301 1600 cm3'e kadar. 309.100'ü aşmayanlar. 4. 10.016. 7510. 4354. 3077. 1181. 309.100'ü aşıp 541.500'ü aşmayanlar. 5. 11.023. 8264. 4794. 3375. 1290. 541.500'ü aşanlar. 6. 12.028. 9012. 5220. 3685. 1408. 1601 1800 cm3'e kadar. 775.100'ü aşmayanlar. 7. 19.472. 15.226. 8.948. 5458. 2113. 775.100'ü aşanlar. 8. 21.251. 16.600. 9775. 5964. 2307. 1801 2000 cm3'e kadar. 775.100'ü aşmayanlar.
9. 30.679, 23.625, 13.886, 8.264, 3.248, 775.100'ü aşanlar. 10. 33.474, 25.784, 15.147, 9012, 3547, 2001 2500 cm'ye kadar. 968.100'ü aşmayanlar. 11. 46.027, 33.413, 20.874, 12.465, 4930, 968.100'ü aşanlar. 12. 50.217, 36.448, 22.768, 13.606, 5378, 2501 3000 cm'ye kadar. 1.937.500'ü aşmayanlar. 13. 64.175, 55.837, 34.878, 18.758, 6.875, 1.937.500'ü aşanlar. 14. 70.018, 60.905, 38.053, 20.466, 7.503, 3001 3500 cm'ye kadar. 1.937.500'ü aşmayanlar. 15. 97.744, 87.954, 52.976, 26.443, 9.684, 1.937.500'ü aşanlar. 16. 106.641, 95.940, 57.791, 28.839, 10.578, 3501 4000 cm'ye kadar. 3.101.800'ü aşmayanlar. 17. 153.684, 132.712, 78.152, 34.878, 13.886, 3.101.800'ü aşanlar. 18. 167.671, 144.770. 85.271. 38.053. 15.147. 4001 cm3 ve yukarısı. 3.683.200'ü aşmayanlar. 19. 251.554. 188.627. 111.714. 50.206. 19.472. 3.683.200'ü aşanlar. 20. 274.415. 205.781. 121.873. 54.769. 21.251. 2 motosikletler. 100-250 cm3'e kadar. 1069. 799. 589. 362. 136. 251 650 cm3'e kadar. 2214. 1676. 1069. 589. 362. 651.200 cm3'e kadar. 5719. 3398. 1676. 1069. 589. 1201 cm3 ve yukarısı. 13.876. 9167. 5719. 4540. 2214. 42, 2, sayılı tarife, minibüs, otobüs, kamyon ve benzeri taşıtlar. 1 ve 1A, sayılı tarifeler kapsamındaki otomobil, arazi taşıtı, kaptı kaçtı ve benzerleriyle motosikletler dışında kalan motorlu kara taşıtları, aşağıdaki 2 sayılı tarifeye göre vergilendirilir. 2. Sayılı tarife. Taşıt cinsi ve oturma yeri azami toplam ağırlık. 1-6 yaş. 7-15 yaş. 16 ve yukarı yaş. 1. Minibüs. 6875. 4540. 2214. 2. Panel van ve motorlu karavanlar, motor silindir hacmi. 1900 cm3 ve aşağısı. 9167. 5719. 3398. 1901 cm3 ve yukarısı. 13.876. 9167. 5719. 3. Otobüs ve benzerleri, oturma yeri. 25 kişiye kadar.
17370. 10372. 4540. 26-35 kişiye kadar. 20831. 17370. 6875. 36-45 kişiye kadar. 23182. 19662. 9167. 46 kişi ve yukarısı. 27811. 23182. 13876. 4. Kamyonet, kamyon, çekici ve benzerleri, azami toplam ağırlık. 1500 kilograma kadar. 6163. 4094. 2004. 1501 3500 kg'a kadar. 12488. 7234. 4094. 3501 5000 kg'a kadar. 18763. 15616. 6163. 5001 10000 kg'a kadar. 20831. 17690. 8292. 10001 20000 kg'a kadar. 25036. 20831. 12488. 20001 kilogram ve yukarısı. 31315. 25036. 14548. 43, 4, sayılı tarife, uçak ve helikopterler. Uçak ve helikopterler, Türk Kuşu, Türk Hava Kurumu'na ait olanlar hariç, aşağıdaki 4 sayılı tarifeye göre vergilendirilir. 4 sayılı tarife. Taşıt cinsi ve azami kalkış ağırlığı. 1-3 yaş. 4-5 yaş. 6-10 yaş. 11 ve yukarı yaş. Uçak ve helikopterler. 1150 kilograma kadar. 116.300. 92.991. 69.730. 55.770. 1151.800 kilograma kadar. 174.484. 139.548. 104.654. 83.717. 1801 3000 kilograma kadar. 232.681. 186.131. 139.548. 111.644. 3001 5000 kilograma kadar.
290.879, 232.681, 174.484, 139.548, 5001 10.000 kilograma kadar. 349.082, 279.245, 209.403, 167.495, 10.001 20.000 kilograma kadar. 407.275, 325.795, 244.310, 195.393, 20.001 kilogram ve yukarısı. 465.454, 372.323, 279.245, 223.385. 44, 1A, sayılı tarife, 31 Aralık 2017 öncesi tescil edilen taşıtlar. 31 Aralık 2017 tarihinden, bu tarih dahil, önce kayıt ve tescil edilen otomobil, kaptı kaçtı, arazi taşıtları ve benzeri taşıtlar, 197 sayılı kanunun geçici 8. maddesi kapsamında aşağıdaki, 1A, sayılı tarifeye göre vergilendirilir. 1A, sayılı tarife. Motor silindir hacmi, CM3. 1-3 yaş. 4-6 yaş. 7-11 yaş. 12-15 yaş. 16 ve yukarı yaş. Otomobil, kaptı kaçtı, arazi taşıtları ve benzerleri. 1300 cm3 ve aşağısı. 5750. 4010. 2238. 1689. 593. 1301 1600 cm3'e kadar. 10.016. 7510. 4354. 3077. 1181. 1601 1800 cm3'e kadar. 17705. 13829. 8145. 4957. 1917. 1801 2000 cm3'e kadar. 27898. 21478. 12624. 7510. 2958. 2001 2500 cm3'e kadar. 41840. 30372. 18977. 11333. 4479. 2501 3000 cm3'e kadar.
58347, 50754, 31704, 17044, 6255, 3001 3500 cm3'e kadar, 88859, 79955, 48158, 24031, 8813, 3501 4000 cm3'e kadar, 139721, 120647, 71048, 31704, 12624, 4001 cm3 ve yukarısı, 228681, 171485, 101555, 45632, 17705. Bu kapsamlı tarife sunumunun ardından, mevzuatın hukuki olarak ne zaman ve kim tarafından uygulanacağını belirleyen son hükümlere geçilmektedir. 5. Yürürlük ve yürütme hükümleri. Her mevzuat metninin hukuki geçerlilik kazanması ve uygulanabilir olması için yürürlük ve yürütme maddeleri hayati önem taşır. Bu maddeler, düzenlemenin ne zaman hayata geçeceğini ve uygulamasından hangi kurumun sorumlu olacağını netleştirir. Tebliğin 5. maddesine dayanarak, yeniden belirlenen motorlu taşıtlar vergisi tutarlarının yürürlüğe gireceği tarih 1 Ocak 2026 olarak açıkça belirtilmiştir. Bu tarihten itibaren tüm vergilendirme işlemleri bu tebliğde ilan edilen tutarlar üzerinden yapılacaktır. Son olarak, tebliğin 6. maddesi uyarınca, bu tebliğ hükümlerini yürütmekle sorumlu olan makam Hazine ve Maliye Bakanı olarak tayin edilmiştir. Bu, tebliğin idari açıdan uygulanması, denetlenmesi ve ilgili süreçlerin yönetilmesi sorumluluğunun Hazine ve Maliye Bakanlığı'nda olduğunu teyit etmektedir.